Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da tam yirmi dört saat boyunca fakir olacağız. Brookhaven'ın en dibine kadar fakirliği yaşayacağız arkadaşlar. Sadece yüz T L'miz olacak ve şu an yalnız olduğuma bakmayın. Hemen koşa koşa gidelim ve yan binamdaki Kevo'yla onun karşısında oturan Asel'i çağıralım. Hemen şimdi Kevo'cum, Kevo'cum garajını da açık bırakmış. Bakın normalde biz zenginiz. Brookhaven'da zenginiz arkadaşlar. Yani benim lüks bir evim var. Garajımda Formula Ferrari'm var. İşte Kevo'nun lüks bir evi var. Garajında onun da bir Ferrari'si var. Aynı şekilde Asel de çok zengin. Şimdi kapıyı çalalım, bu kızın kapısı nerede lan? O ev o kadar büyük ki. Anam dur, yanlış şey bastım. Ev sahibi. Aa, kapı açık.
Kim o?
<laughs> Kapıyı açık bırak.
Kim o?
Kevo ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben deyim ben deyim sana bir challenge fikrim var ama önce hemen gidip Asel'i çağırmamız lazım.
Ne challenge'ı ya?
Gel Asel'i de çağıralım, ikinizi birden anlatacağım. Hadi gel gel gel, koş koş koş.
Tamam hadi gidelim.
Lan Asel de fe- Asel gerçek Ferrari almış lan, bu kız harbiden zengin.
Koş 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 koş. Ferrari mi?
Bizden de zengin bu kız.
Oha, inanmıyorum.
Oha ana. Dur videoyu çekmeden önce şunun arabasını mı çalsam? Vallahi kapısını da açık bırakmış.
Aynen buradan.
<laughs> Neyse tamam onu. Allah duydu vallahi. Aselcim.
<laughs> Ne oluyor ya?
Aselcim yok yok çal. O, Asel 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 kas yapıyor ya. Ne yapıyorsun Asel?
Sabah sabah ne yapıyorsunuz be evimde?
Aselcim bağırma ya. Kulaklarımızı tırmalıyorsun. Bağırma ya. Biraz birazcık sessiz olur musun?
Çok iyi olmuş.
Teşekkür ediyorum. Canım benim, şimdi kızlar size bir fikrim var. Gel şuraya. Gel kız şuraya.
Heh.
Bak havuza gitti ya.
Bilmiyorum.
Ya sen de zenginsin kızım.
Abi buna çık.
Senin de havuzun var, gel.
Ya ama bu çok hoşuma gitti.
Yalnız bununki evin içindeymiş ha. Kız evin ne kadar zengin kız.
Ben ilk defa böyle bir ev buluyorum. Bu zenginlik
Neyse gelin gelin.
Tabii.
başka bir şey değil.
Lan ekibe bak, benden zenginler ya. Neyse YouTuber olan benim. Şimdi kızlar bir planım var.
Evet.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ee.
Normalde biz doğ- doğduğumuzdan beri Brookhaven'da zenginiz. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz değil mi?
Evet.
İstediğimiz evi, her şey.
Abi yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Neyi tahmin ettiğin şey söyle bakayım.
Tam tersi fakir mi oluyoruz yirmi dört?
Evet, bugün yirmi dört saat fakir olacağız kızlar. Hazır mısınız?
Abi sadece dolarımız
Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
olsa.
Bunu kabul edemem.
Hayır do oha kıza bak ya. Fakirliği bile dolarla yaşamak istiyor. Hayır arkadaşlar. Şimdi ana. <laughs> Bunu duyan Asel bayıldı. Şimdi ana bu da bayıldı. Şimdi bir dakika, bir dakika gülmeyin kızlar. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz kızlar?
<laughs>
Lan şşt, oğlum bir durun lan. Oo ben gidiyorum ya, video çekmeyeceğiz. Lan kapıyı da kilitlemiş, dışarıda çıkılmıyor.
Öldüm ben, öldüm.
Hain. Şşt, tamam kızlar hadi cıvıtmayın tamam. Hadi gelin şimdi, bu hala kas çalışıyor. Zenginliğin gözü kör olsun ya. Şimdi herkes kendi evinde bulabildiği, bir dakika, kendi evinde bulabildiği en yırtık pırtık fakir şeyi giyiyorsunuz, tamam mı?
Anlat, ben kas çalışacağım.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi ben de kendi evime gidiyorum.
Kanka Kevo gel. Kevo gel, biz benden
Ke- Kevo gitsin kendi evinde giysin.
Ay sen kilidi
giyinelim. Gel.
Hadi ben de gideyim.
açsana ya.
Arkadaşlar şimdi kendi evime gittim.
Gel benden giyinelim.
Kendi evime gideceğim ve bulabildiğim en fakir giysileri gireceğim. Geldiğimde de zaten kızlar hazır olmuş olur.
Abi, abi saçlarımızı da değiştirelim, dağınık yapalım.
Efendim? Efendim? Tamam tamam hadi siz hazırlanın. Ben de şurada evimde.
Yani biz çok fakir mi olacağız? Fat fakir.
Evet çok çok fas fakir, fak fakir, her türlü fakir olacağız.
Benimki bitti bile.
Dur ben de hazırlanıp geliyorum arkadaşlar.
Tamam hadi. Ben de yapıyorum hemen.
Şurada hemen. Arkadaşlar şimdi karakterimi hazırladım. Gördüğünüz üzere gerçek bir fakir oldum. Şu halime bir bakın ya.
Valla gerçek bir fakir oldum. Şimdi de kasamdan sadece yüz T L alacağım. Anam kasada para doluymuş. Babacığım teşekkür ediyorum. Evet, kasamdan da yüz T L'mi aldım. Şu kasayı da bir geri kapatabilirsem çok güzel olacak. Heh. Hırsız mırsız girer, ne olur ne olmaz. Şimdi gidiyorum bakalım kızlar nasıl fakir karakterine bürünebilmiş. Bu arada arkadaşlar yirmi dört saat boyunca evimizi kullanmak yok, arabamızı kullanmak yok, kredi kartları, telefon falan hiçbir şey yok.
Lan ölürüm ben.
Sadece ölmezsin kız, sus. Sadece, <laughs> sadece yüz T L'miz var arkadaşlar.
Ölürüm.
Bu arada kızlar, kızlar bir dakika kızlar.
Hayır olamaz.
Bu hala fakir, hala kas çalışıyor ya. Kızım şu kapıyı aç ya. Şş, ev sahibi aç şu kapıyı.
Açarım.
Vallahi kapıyı da kilitlemiş. Lan bu nasıl fakir? Saçlara bak fakirin.
Ben hazırım.
Kevo gel bakayım. <laughs> Kevo çok iyi olmuşsun. Kız Asel sana ne oldu böyle? Tamam şimdi alın.
Ben fas fakir oldum.
Al bak üç yüz lira param var. Şu yüz lira senin. Arkadaşlar şimdi üç yüz liramızı yüz lira yüz lira bölüştük. Hepimiz birer fakir olduk.
Evet.
Arkadaşlar şu evlerinizin anahtarlarını da alayım. Arabalarınızın anahtarlarını da alayım. Verin bakayım. Ver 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 Asel, Kevo'cum sen ver. Teşekkür ederim. Asel'cim senden de alayım şöyle.
Eve bıraktım ki.
Teşekkür ederim. Tamam, evlerinizi kilitliyorum arkadaşlar. Kimse evine girmiyor. Kız çık. Sen fakirsin. O havuza giremezsin.
<laughs>
Kevo'cum senin evinde kilitledim canım benim. Heh şöyle tamam. Benim evimde kilitli.
Kevo'nun kapısı açık.
Gel gel bir şey olmaz. Yok. Evlere girmek yok arkadaşlar artık. Oo, garajı da kapattık. Şimdi gelin bakayım size bir şey bakayım.
Bir dakika.
Bir dakika, bir şeyler eksik. Gel bakayım şöyle.
Bir dakika.
Bir dakika. Fakirler mutlu olamaz. Yüzlerinizi alsın hemen. Hemen yüzlerinizi alsın.
Hemen asalım o zaman.
Ben, ben çok fakirim abi. Kevo'cum sen de bir fakir ol bakayım.
Aa, ben asamadım yüzümü.
Bekle ben de
Bir dakika.
Asel'cim sen de bir fakir ol.
yapayım hemen.
Bu nasıl fakir? Botokslu dudağı var ya. Fakire bak, far sürmüş. Lan fakir olacaksın. Abi mutlu olmayacaksın.
Tamam dur dur.
<laughs> Kevo'cum hadi bir fakir ol ya. Anam Kevo normale niye döndün? Ke- Kevo üzgün
Kevo.
O, o yüzüm değişmedi.
mutlu. Aha. Vay tamam, Kevo da üzgün oldu. İki üzgün. Asel'cim, aa, Asel de üzgün oldu. Tamam arkadaşlar.
Tamam mı?
Fakirliğimizin bir günlüğü şimdi ayarlardan saati başlatarak başlattım. E şimdi kızlar fakirler ne yapar?
Bir dakika.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Kevo'nun ayakkabısı var.
Aa, fakirlerin ayakkabısı olmaz mı? O ne lan kafasına?
Aa, bir dakika dur, saçımız var.
<laughs> Kevo bir şeyler yapıyor. Şimdi bir dakika. Şimdi fakir olarak nasıl vakit geçirebiliriz? Gelin bir Brookhaven çarşısına.
Ben acıktım mesela. Acıktım acıktım. Ne yiyeceğim?
Çadır çadır.
Tamam gelin bir gelin bir Brookhaven çarşısına gidelim. Ne çadırı? Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Bakalım Brookhaven çarşıda fakir olarak neler yapabileceğiz. Şimdi ben normalde gün içinde ne yapıyorum biliyor musunuz?
Ne yapıyorsun?
Yani gidiyorum hamburgeri yiyorum, pizza yiyorum, sonra soğuk kahve içiyorum.
Yemek. Bir şey söyleyeceğim.
Şurada bir kahvecim var. Bak gelin bak burada bir.
Paramız yok.
Aa evet, bir şey diyeceğim.
Ne kadar?
Benim benim buradaki kahvenin bardağı sadece iki yüz lira. Lan
Oha!
Ben de
yüz lirayla ne yiyeceğiz ne içeceğiz?
Ya Ben.
Bir dakika ben
Ya olmaz. Tamam hayır gel gel. Kahve yok kahve yok. Paramız biter, gel buraya. <laughs> Hayır hadi gel. O zaman şimdi ne yapalım? Ee, parka gidelim.
okula gidelim.
Parkta birazcık oyun oynayalım. Fakir olarak bir parkta birazcık oyun oynayalım. Ne diyorsunuz?
Hadi bence de.
Gel gel gel.
Ben temizlenmek istiyorum.
Oha salıncağın biri benim. Oha üç tane salıncak varmış zaten.
Masrafsız bu da benim.
Dur ortadakine ben bineceğim.
Ben temizlen ben man mantığımı mantığımı kullanacağım ben.
Ortadakine ben bineceğim. Ya tamam sağdakine ben bindim. Hadi gelin gelin gelin. Hadi.
Su yüzeceğim.
Ya gel şuraya gel, şapşal şapşal konuşma. Gel şurada zaten yirmi dört saat fakir olacaksın. Onda da mızıkçılık yapıyor ya. Allah Allah.
Bakın şimdi herkese geçeceğim.
Hadi ilk takla atan kazanır. Allah başım dönmeye başladı ama dur bakayım. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi yapıyorum?
Ben atamıyorum.
Dur bir dakika. Hızlan oğlum. Hadi oğlum hadi hızlan. Dur bir dakika yanlış yapıyormuş.
Ben olmuyor.
Heh. Bende de olmuyor ya.
Bende oluyor.
Önceden çok hızlı tak... Aha geliyor. Oyun doktorumun taklası geliyor. Hazır mısınız?
Benimki geliyor.
Hadi. İlk takla atan diğerine beş lira verir. Hadi.
Hayır.
Hadi. Hayır. Kevo yapamaz. Önce ben yapacağım. Önce ben yapacağım. Hadi. Hadi oyun doktorum. Hadi işte. Aa, olmadı. Ucu ucuna oldu. Aa, işte ilk taklayı. Lan.
Ha.
Oho. Kevo zıpla zıpla. En yüksekteyken zıpla. Bak zıp, en yüksekteyken en yüksekteyken zıp. Lan zıplasana artık.
Nereye zıplayayım ki?
En yüksekteyken zıpla. Bakayım. Lan sen yapamadın ya. Neyse tamam beş lirayı ben kazandım arkadaşlar.
Niye zıplayayım ki? Ya boş ver hadi şimdi ne yapacağız?
Ya of, tamam şimdi o zaman birazcık ne yapalım biliyor musunuz?
Veremeyiz.
Şuradan ekmek alalım.
Ne yapalım?
Ekmek arası ekmek yiyelim. Bence karnımızı birazcık doyuralım. Yani gel gel gel.
Ben gidip alayım, siz bekleyin.
Yok hepimiz birer
Umut ekmek on lira ama çok fazla paramız gidecek.
on lira kalır, doksan lira işte. doksan lirayla vakit geçir.
Tamam.
doksan lirayla da şurada oyun salonunda yirmi liradan birer saat oyun oynasak.
Tamam.
Bence mantıklı.
Abi ne alaka ya?
Umut gece biz nerede yatacağız?
Lan ekmek yok. Gece valla ben ben hastaneye gitmeyi düşünüyorum.
Cips.
Sizi bilemeyeceğim. Evler yasak arkadaşlar.
Ben Kevo abla.
Hastaneler sıcak oluyor. Ne oldu?
Abla. Biz sana çadır yapalım.
Efendim?
Ya da ben şuradan bir tane elma alayım ya. Aa, ekmek yokmuş.
Siz abi
Ekmek yok.
Ben bir tane ekmek aldım.
bana da alın, ben de çadır kuracağım.
Vallahi ben on liraya ekmek aldım. Ben oyun salonunda biraz vakit geçireceğim. Hadi görüşürüz ondan sonra.
Ekmek mi aldın elma mı?
Elma aldım ben ya.
Ben ben
Ben de elma aldım.
Oo, afiyet olsun.
çadır kuracağım.
Ya kızım ne çadırı, gel şuraya, saçmalama ya. Zaten yirmi dört saat dışarıda kalacaksın.
Bir dakika.
Bu iyice tribal enfeksiyona girdi arkadaşlar.
Ne alaka?
Anam burada da pizza falan varmış ya. Oyun salonu nerede? Üst katta mıydı ya burada?
Ya.
Lan burası oyun salonu değil miymiş?
Oyun var mı?
Aa sinema salonuymuş.
Umut ya.
Aa sinema salonu, sinema çok pahalı bir şey.
Ne kadar?
Vallahi bilmiyorum da burada şu an F B I'nin filmi var. Gizli gizli içeri sızdım. <laughs> Gizli başka ne film varmış? Enter code diyor.
Polis geliyor.
Kodu yaz diyor. Sağ. Oo filmde. Polis mi geliyor? Kaçtım kaçtım, sıkıntı yok. Oğlum buradan çıkış yokmuş.
Çadır yaptım ben.
Kızlar dur geldim geldim geldim. Nereye çadır yaptın Asel?
Çadır yaptım. Bak buraya.
Bakayım hele Allah için. Abi kızın yaptığı çadıra bak. Kız fakirsin fakir.
Bu fakir çadırı değil ki.
Fakirin çadırı nasıl olur biliyor musun? Böyle olur. Bak marketin önüne getirirsin abi. Açarsın propsunu. Çünkü Brookhaven'da fakir olmak bile bir kalite yani. Nerede o? Bir dakika. Nerede lan o çadırlar?
Bayılırım ama
Bir dakika çadır. Heh. Bak şimdi bak. Fakirin çadırı böyle olur kızım.
Aa Kevo.
Yardım edin. Yardım edin. Ben fakirim. Bak fakirin çadırı böyle olur. Bak Kevo da yanımda bayıldı. İki fakir. Para ver şimdi bize. Para ver.
Veremem.
Para vermezsen ölürüz bak, böyle olur bak.
Ben de.
Baba ağlarım bak.
Bak öldük bak.
<laughs> Bak Kevo öldü bile.
Ya param bitiyor para.
<laughs> Ay, neyse kızlar bak saat geçiyor ha. Ne yapacağımıza karar vermemiz lazım.
Ne yapalım o zaman?
Gün gitgide batıyor bak kızlar. Bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız yirmi dört saat boyunca? Bu çadırlar olmaz.
Denize girelim. Denize girelim.
Kızım fakiriz biz. Fakir adam denize mi girer ya?
Niye? Ne alaka, deniz
Bir dakika ben
Allah, fakir denize mi girer?
bedava.
kaldırayım bir dakika.
Neyse hadi gidelim girelim, tamam.
Bedava deniz.
yüz liramız var, doğru söylüyorum, bedava deniz. Hadi gidelim, yardırın, koşun. Denize kadar kim koşacak ya?
Koş koş koş.
Göle mi gitseydik acaba?
Ay çok uzak ya, evet.
Ben evlerden ışınlanacağım evimi silip.
Bence göle gidelim, göle. Hayır hayır yok, ışınlanma yok. Koş koş. Ev falan yok. Bakın anlaşmayı yaptık.
Bisiklet.
yirmi dört saat bisiklet de yok. Fakirsin sen, hiçbir şey yok. Koş.
Beni bekleyin.
<laughs> Koş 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 koş.
<laughs>
<laughs> Sen koşma tuşuna mı basmıyorsun lan şapşik?
Değil. Abi bende koşma yüz tuşu yok ki.
Var var da sen bir <laughs> arkadaşlar var o Asel arkadaşlar ilk defa bilgisayardan Brookhaven oynuyor.
Yok.
Yani ilk defa oynamıyor da ondan dolayı, ama koşma tuşunu daha öğrenememiş galiba.
Yok. Hep oynuyorum.
Ay, keşke şurada bir tane araba olsaydı.
Biliyordum aslında.
Dolmuş yok mu ya?
Nereden dol
Göl nerede bu arada?
Göl yok ki.
Göl yok değil mi? O değil de
Ay
Ben denize doğru
saat.
ay
koşuyorum.
Kız neredesin Kevo sen?
Bak buradayım, zıplıyorum bak.
otobüs buldum burada.
Ya bulmadın yalancı, otobüs spamlamış ya buraya.
<laughs>
Aa Kevo oradaymış. Kız denize niye gidiyorsun?
Denize girmeyecek miyiz?
Göle gidecektik hani.
Ha, göl nerede?
Göl, lan gölü kaybettik. Koca göl nerede? Aa şurada ya, bu tarafta göl ya.
Hadi gidelim.
Gel gel gel, diğer tarafta.
Ben
Koskoca gölü kaybettik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle değişik yirmi dört saatlik challenge'lar çekmemizi istiyorsanız veya nasıl challenge'lar çekmemizi istiyorsanız bunları yorumlara yazabilirsiniz. Aklınıza bir fikir gelmiştir. yirmi dört saat şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz diye düşünebilmişsinizdir. Çekin. Şşt, bir şey diyeceğim.
neredesiniz?
Gelin, okulun yanındayım ben. Okulun arka tarafındayım. Neredesin Asel?
Buradayız.
Asel nerede lan?
Geliyorum.
Lan fakir kayboldun mu? Asel kayboldu.
Hayır.
Vallahi kayboldu. Okulun arkasındayız.
Okul, okulun içindeyim.
He gel gel. Okulun arkasındayız. Orası hastane.
Gel gel buraya gel.
Bu taraftayız, gel. İddiaya girelim mi sizle?
Hadi.
Ne?
Futbol maçı yapalım on T L'sine. Ne dersiniz?
Tamam.
Bir dakika o yüz T L, yüz, yüz, yüz.
Hadi gel Asel. Lan zaten yüz T L'miz var. yüz T L nasıl futbol maçı yapacağız?
Ben ablamla takım. Abi ben sana takım olacağım.
Hayır. Hayır olmaz. Tamam. O kız bir dakika, topu ortada durdur. O topu iptal et. O topu iptal et, ben koyacağım topu. Topu gönder. Oha şuta bak.
<laughs>
Nasıl şut çektin kız? O topu iptal eder misin Kevo? Asel gel şuraya, sen çıkartma top.
Bir dakika. Ben koyayım, ben koyayım mı?
Hayır ben koyacağım, ben koyacağım. Şimdi herkes dursun. Topları bir iptal edin. Kevo'cum o topu kaldırır mısın?
Dur bir dakika, nasıl nasıl kaldıracağım?
Tamam Asel koydu topu. Asel koydu topu. Bir dakika ben de şuraya göndereyim topu.
Üç, iki, bir. Allah at at at.
Hayır bekle. Hadi tamam başladık. Hadi başla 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 başla.
Allah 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 Allah.
Dur dur dur. Allah Allah aha. Dur. Bende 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 bende.
Abla at abla at.
Hayır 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 hayır. Lan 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 bir dakika.
Ne çıktı?
Bir dakika. Hayır taca tac yok, tac yok.
Hangi kale bizim?
Tac yok. Bir dakika. Abi bir, bir dakika bırakın topu. <laughs> Lan bırakın.
Ay.
Abi benim kaleme gidiyor. Benim kaleme gidiyor.
Ay.
Hayır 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 hayır. Tamam tuttum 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 tuttum. Oo çok güzel çok güzel.
Abla gönder abla.
Hayır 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 hayır. O şut o, o gol olacak. O top gol. Umut Boran gole gidiyor. Oyun doktoru lan topun arkasında kaldım.
Ay.
Hadi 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 hadi. O on T L benim olacak. on T L benim olacak. Hayır dışarı değil lan, içeri lan kale.
Ay.
<laughs> Kız bir durunsanız da şu top kaleye girmiyor. Hadi hadi hadi. Lan dur. İşte bu. İşte bu. <laughs>
O zaman sen attıysan al sana abi. Al al.
Hayır hayır hayır, ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. Farkında mısınız saatin?
Efendim. Oha çok geç. Al on lira.
Gece oldu. Kim nerede kalıyor? Teşekkür ederim. on liramı teşekkür ediyorum.
Ben, ben kazandım.
Hayır, ben gidiyorum arkadaşlar. Ben hastanede uyuyacağım bugün. Koş koş koş.
Abla gel çadır
Hastanede uyuma ya.
Koş koş koş.
kurayım abla.
Hasta, hastanede gizli bir yer biliyorum. Gelin orada bitirelim videoyu da. Gelin orada
Hadi hadi gel.
Ben de
uyuyalım. Hadi.
Hadi orada uyuyalım. Bence de.
Hadi koş koş koş. Bu hastanenin üst katına çıkmayı biliyor musunuz siz?
Hayır.
biliyorum.
Ne, sen biliyor musun Asel? Orada gizli bir yer var.
Atla çıkabiliriz.
Ama doktorlara yakalanmadan girmemiz lazım. Sessiz olun.
Tamam.
Gelin böyle. Bir dakika.
Doktor!
<laughs> Doktor diye bağırıyor.
<laughs>
Şapşal dur. Gizli yürüme mi vardı ya? Ne vardı şurada? Gizli gizli yürüme vardı. Bir dakika.
Nerede?
Dur dur dur. Asel gitme, bekle. Burada git lan bay <laughs> gizli yürümeyi ararken şey oluyoruz. Bir dakika. Sür ha gizlice ha. Bakın böyle yürüyeceğiz arkadaşlar. Gizlice. En üstteki, en üstteki gizlice.
Nasıl?
Tamam.
En üstte, en üstte ikinci.
O ne abi?
En üstte ikinci. Siz kız. Gelin gelin buradan gelin.
<laughs>
Ekip gelin ekip. Çarpıklar ekibi. <laughs> yüz T L'lik ekip.
Al sana on T L'ni vereyim al.
Hadi hadi lan fakir, sen nasıl yıldız saçıyorsun?
Bekle.
<laughs> Neyse sessiz olun.
<laughs>
Çaktırmayın. Şş, gizli giriş burada.
Doktor.
Gizli... Kız sus. Dayağı yiyeceksin şimdi. Gizli giriş burada.
<laughs>
Şimdi şimdi şuradan girmemiz lazım. Nasıl gireceğiz içeri?
Atlayacağız mı?
Atlanmıyor, bir dakika. Ben buradan geçen girmiştim ya. Buraya merdiven merdiven dur.
Merdiven çıkaralım.
Bir dakika. Katlanabilir merdiven vardı galiba çantamda. Bir dakika dur.
Nerede?
Merdiven merdiven hangisi? Hangi props'taydı merdiven?
Bir dakika ben alayım mı? Ben alayım bir dakika çekil.
Tamam, bulabilirseniz güzel olur. Bir dakika, ben merdiven arıyorum. Bir dakika, bulamıyorum. Merdiven bulursam bakayım. Lan merdiven hangisindeydi?
Yok.
Aa ben de bulamıyorum vallahi ya. Merdiven merdiven bunda mıydı? Bunda da değildi. Arkadaşlar koskoca merdiveni kaybettik.
Bir şey söyleyeyim. Şunu koysam.
Burada mıydı? Aha dur, onun üstüne çıkılıyor mu? Kız bunlar şey kız.
Yok çıkamıyorum.
Otura... Ba lan diğer tarafa ışınlandım.
Kim koyuyor?
Hemşireler beni yakaladı.
Kim koyuyor?
<laughs> Aa, koymayın şunları, kaldırın.
Kim koyuyor?
Koymayın, durun. Onları bir kaldırır mısınız bir dakika?
Tamam bir dakika.
He?
Abla koyma.
Kaldırdık.
Bir dakika, merdiven nerede arkadaşlar?
Dur bakıyorum. Ben de bulmaya çalışıyorum.
Bir şey diyeceğim. Merdiven direkt çantada değil miydi?
Bilmem.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Çantadaydı ama abi çantadakiler koyulmuyor.
Bir dakika, ama çantadaki merdiven sanki koyuluyordu diye hatırlıyorum. Çantada da merdiven yokmuş.
Yok ya bence öyle değil.
Lan koskoca Brookhaven'da merdivenin nerede olduğunu unuttuk arkadaşlar ya.
İnanmıyorum gerçekten.
Şaka gibi gerçekten. Harbiden şaka gibi.
Yani.
Nerede bu merdiven ya?
Dur bulacağız şimdi.
Allah Allah dur.
Sakin ol.
Tamam bir dakika bir dakika bakayım.
Şunun üstüne, kürsünün üstünden çıkabilir miyiz acaba?
İşte üstüne çıkılabilecek şeyler olması lazım.
Merdiven olmazsa yok bu ne ya?
Kim?
Bir dakika. Bulamadım. Harbiden merdiven yok arkadaşlar. Sırasıyla baktınız mı? Şöyle.
Yok sırası dur. Şimdi bakıyorum sırasıyla.
Sırasıyla ben de sırasıyla bakıyorum. Bir dakika. Asel laptop koyuyor kızım, fakir. Merdiven koyacağız diyoruz, laptop koyuyor ya şapşik.
Ben koymuyorum.
Aha tuvalet koydu biri.
Yok bu olmaz.
Bunların içine girilmiyor. Yani içine giriliyor pardon.
Aynen aynen olmadı.
Bize zıplayacak bir şey lazım.
Bir dakika abi.
Efendim abim.
Abi isteğimi kabul et ben.
Oha. Çadır koydu. Ne, sırtına mı alacaksın?
Ben seni çıkartayım. Evet bekle.
Sırtına almayla çıkılıyor mu? Çıkart bakayım bir.
Dur.
Bekle.
Kız diğer tarafa geç.
Dur bekle.
<laughs> Şu çadırları kaldırın şuradan. Ya ki Aselcim bırak beni, bırak ya. Bir türlü çıkartamadım. Bir dakika, buraya nasıl çıkacağız ya? Ben geçen gün bulmuştum.
Bilmiyorum, merdiven yok Umut.
He?
Şunun üstüne.
Aselcim bağırmadan konuş. Bağırmadan, bağırmadan.
Bu da olmuyor ki.
Şöyle bir dakika.
Dolapların üstüne girer. Abi çekin şunu al. Abla çek şunu.
Çadırı kim koydu çadırı?
Benim değil onlar. O çadırı ben kurmadım.
Ben koymadım.
Allah, aa, bu kız giremiyoruz gizli geçide. Vallahi sabah olacak şimdi, doktorlar gelecek yakalayacak bizi ya.
Vallahi ya.
Vallahi bu gizli geçide nasıl giriliyordu?
Bir şey söyleyeceğim. Ben girdim.
Dışarı girdin mi, nasıl girdin? Girmemişsin şapşik, baktasın orada.
Girdim.
<laughs> Orada kalmışsın, ben girdim diyorsun. Ben farklı bir giriş daha biliyordum. Dur bakayım şuradan oraya çıkılıyor mu? Allah dur. Şöyle. Heh. Aha. Vallahi ben... Kızlar.
Nasıl
Kızlar gelip bana bakın kızlar.
Nerede? Nereden çıktı?
<laughs> Yüzüme de şöyle gülen sıra demeyeyim çünkü ben güvendeyim. Bakın gelin.
giremiyorum?
Tamam gelin, girişe gelin,
Nereden girdin?
Ya ama kapatmışlar ya.
girişe gelin. Girişe gelin, girişe gelin. Girişe gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Takip edin beni, takip edin. Koş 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 koş. Asel sen de gel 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 gel. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Bunun üstüne çıkıyorsunuz. Sonra buradan da şuraya atlıyorsunuz. Anladınız mı?
Tamam.
Hadi yapabilirsiniz. Sırayla yapın, sırayla sırayla. Şapşikler sırayla yapın. <laughs> Bu kızlar gerçekten şapşik ya. Vallahi şapşik bunlar ya. Başka çıkış var mı acaba? Başka da bir yer, başka da bir yer yok. Aha, Kevo çıkmış. Hadi Asel sen de yapabilirsin abicim.
Ben çıkamıyorum.
Hadi yapabilirsin, inanıyorum sana.
Ay. <laughs>
Ee, hadi abicim üstünden, kırmızının üstünden hadi. Zıpla. Abicim koşarak zıplasana. Sen koşmayı bilmiyordun değil mi? Doğru. Dur ben seni sırtıma alayım, gel. Gel gel gel.
Hadi bekle. Ah.
Gel. Gel gel. N- niye alınmıyor bir dakika.
Umut üst kata çıktım ben de ama.
Allah ben koymuşum çadırı yanlışlıkla.
<laughs>
Dur. Bir dakika. Bin sırtıma. Bin sırtıma. Bin artık. Heh tamam. Ee, Allah. Kız kaç kilosun sen kız? altmış kilo musun? yetmiş kilo musun? Dur. Bir dakika. Haydi bismillah. Aha tamam geldik. Evet bugün burada yatıyoruz arkadaşlar. Herkes kendine bir yer seçsin.
Evet.
Ben şurada bir tane ameliyat masası var.
Bu zaman
Anam burada ölü varmış. Tamam buraya hiç girmeyelim.
Ay.
Ben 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 şuraya yatağımı koyayım abi.
ölü mü var?
Nerede benim yatağım? Bir dakika, şurada bir tane yatağım olacaktı çantada. Yatağımızı koyalım. Herkes yatağını alsın arkadaşlar.
Ben de koydum buraya.
Neredeydi lan yatak? Ha buradaydı, tamam. Aha.
Ben direkt buraya yatacağım.
<laughs> Allah rahatlık versin Kevo. Ben de şuraya kıvrılayım bari, dur.
İyi geceler.
Asel sen de gel hadi.
Beni bekleyin.
Sen de bir <laughs> sen de bir tane yatak koy hadi.
Beni bekleyin bir dakika. Ben rahat yatak seçeceğim. O yüzden
Aa, rahat yatak seçeceğim diyor ya. Vallahi yirmi dört saat tamamlanacak. Hadi koy şu yatağını pis fakir.
bir dakika dur.
Hadi.
Aha sen yatak koyana yatağın nerede olduğunu biliyor musun Asel?
Biliyorum.
Nerede biliyorsun?
Aha burada.
Oha. Bildiğin baza döşek taşıyormuş yanında.
Bu fakir yatağı değil
Bu bildiğin fakir bu. Asel elendi yani doğal olarak bence. yüz T L'nin tamamını yatak.
Sen fakir yaşayamıyor.
<laughs> Arkadaşlar yirmi dört saatlik fakirlik videomuzun sonuna geldik. Aselcim yatakları gitti bak. Bu Asel fakirliğin sınırlarını birazcık zorlasa da büyük ihtimal yanında kredi kartı falan taşıdı.
<laughs>
Kız fönlü saçlarınla geldim burada yirmi dört saatlik videomuzu sabote ettim, bir de ağlıyormuş gibi makyaj yapmış suratına. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlerken umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada aramızda en güzel fakir hangimiz, bunu da yorumlara yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Görüşürüz kızlar. Hadi görüşürüz Aseliko.
Görüşürüz.
Bayıldı gene bu şapşik ya.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.